Bir Ramazan iki kurban, işte bizim bayramımız. Kutlamayız yılbaşını, yoktur böyle bayramımız.
Kutlamayız yılbaşını, yoktur böyle bayramımız.
Kur'an sünnet nizamımız, kurban bizim bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız, Ramazandır bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız,
yılbaşını kutlamayız.
Kim bir kavme benzer ise onu da ondan sayarız. Kutlamayız yılbaşını, çünkü bizler Müslümanız.
Kutlamayız yılbaşını, çünkü bizler Müslümanız.
Kur'an sünnet nizamımız, kurban bizim bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız, Ramazandır bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız,
yılbaşını kutlamayız.
Aç Kur'an'ı bak sünnete, bulamazsın yılbaşını. Çünkü sen mümin olasın, kutlamasın yılbaşını. Çünkü sen mümin olasın, kutlamasın yılbaşını. Kur'an sünnet nizamımız, kurban bizim bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız, Ramazandır bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız,
yılbaşını kutlamayız.
Ey Müslüman, ey Müslüman, Kur'an sünnete bir baksan, yoktur böyle bayramımız. İslam gözü ile baksan,
yoktur böyle bayramımız. İslam gözü ile baksan.
Kur'an sünnet nizamımız, kurban bizim bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız, Ramazandır bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız, yılbaşını kutlamayız. Kur'an sünnet nizamımız, kurban bizim bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız, Ramazandır bayramımız. Kur'an sünnet nizamımız, yılbaşını kutlamayız. Yılbaşını kutlamayız.